Anne neredesin sen?
Mezarlıktayım ben.
Anne senin mezarlıkta ne işin var? Ne yapıyorsun orada?
Sorma bir şey. Gelince her şeyi anlatacağım.
Tamam anne.
Annen iyi mi? Affedersin, istemeden duydum.
Önemli değil. Mezarlıktaymış. Gelince her şeyi anlatacağım dedi.
Ne dedi sana? Yani neden diye sorunca
Gelince her şeyi anlatırım dedi. Yani ben annemi anlıyorum. Erol'u kardeşimin yerine koydu. Erol'u hepimiz çok sevdik. Yokluğu hepimiz için çok büyük bir acı olacak.
annenin acısını anlaman ne güzel. Benim acımı gören, anlayan yok.
Ben sizi anlıyorum. Erol'u öz oğlunuz gibi sevdiniz. Mihri Hanım'ın acısından hiçbir farkı yok sizin acınızın.
Kadir benim hakkımda böyle kötü konuşurken sen o kadar içten bir evlat gibi konuşuyorsun ki çok teşekkür ederim Ayliz.
Cemal Bey iyi misiniz? Su getireyim mi size?
Hayır, iyiyim, iyiyim, iyiyim ben. Evlat acısı çok zor be Ayliz. Çok zor. Canından can gidiyor. Binlerce kez onun yerinde olmak için dua ediyorsun ama olmuyor. Olmuyor. Sen buradasın. O kara toprağın altında. O gencecik yaşıyla yatıyor.
Hayat. Hayat çok zor. Hiç anlamı yok.
Cemal Bey ne olur böyle söylemeyin. Erol sizi çok severdi. Sizi böyle görse çok üzülürdü Erol.
Artık yaşamak istemiyorum. Ama kızımı düşününce, onu düşününce hayata tekrar tutunuyorum.
Kızınız mı? Sizin kızınız mı var?
Evet. Ama görüşmüyoruz. Benden nefret ediyor.
Neden?
Annesi ona benim onu terk ettiğimi söylemiş. Umursamadığımı anlatmış. O da benden nefret ediyordu.
Keşke kendinize anlatabilseniz onu.
Affeder mi?
Affeder. Yani ben kendimden biliyorum. Babam hayatım boyunca hep benim için bir yara oldu. Hep yanımda olsun istedim. Ben buradayım desin.
Buradayım. Buradayım demek isterdim ben de kızıma. Eğer beni babalığa kabul etseydi, bundan sonraki hayatımı ona adamak isterdim. Sonra karşısına geçip yüzüne bakıp sen benim kızımsın demek isterdim ona.
Ayliz.
Kadir.
Gel benimle.
E, Kadir biz kon- konuşuyorduk.
Lütfen kalk.
Kadir konuşuyoruz.
Buna Ayliz'in karar vermesi lazım.
Senin duygu sömürüne ihtiyacımız yok.
Kadir ne yapıyorsun?
Selo hadi biraz daha hızlı git.
Erol. Oğlum.
Merak etmeyin, iyi olacaksınız. Hastaneye gidiyoruz. Selo hadi.
Erol.
Demek bu yüzden tanıklık yapmış oğlu olduğu için.
Erol gerçek annesinin kim olduğunu bile öğrenemeden ölüp gitti. Hep saklamışlar ondan.
Ya nasıl bu kadar acımasız olabilirsin ya? Bir tek acı çeken sen misin Kadir? Ya biz üzülmüyor muyuz? Ya Cemal Bey'i görmüyor musun? O da yaslı. Üstelik Erol'u o büyüttü. Mihri Hanım yasını tutuyorsa Cemal Bey'in de o yası tutmaya hakkı var. Ya nasıl bu kadar acımasız olabilirsin ya? Benim tanıdığım Kadir bu değil ki.
Anlamıyorsun. Anlamıyorsun Ayliz. Benim nelere göğüs gerdiğimi bilmiyorsun.
Bir tek sen göğüslüyorsun değil mi? Sen kardeşini kaybettin, ben de. Erol benim kardeşimdi. Ben kardeşime kavuşamadım. Kardeşimi hiç görmedim. Ama Erol benim kardeşim oldu. Ve onun yerini hiçbir zaman hiç kimse dolduramayacak. Lütfen daha fazla acını öfkeye çevirme. Bizi daha fazla parçalama. Efendim Şebo. Tamam, geliyorum. Şebo başsağlığı için gelmiş. Ben aşağı iniyorum.